Vektörler test numarası sekiz. Bomba gibi devam. Yatay ve sürtünmesiz düzlemdeki K cismine bir, iki, üç, dört kuvvetler etki ediyor. Etsin bakalım. Cismin artı x yönünde hızlanabilmesi için. Bir bakalım önce, toplayalım bunları. Ne oluyor, ne bitiyor? Ee, şu iki ile burada üç var. Bu bir tane kalacak. Şöyle. Bunun ucuna F biri ekledim böyle. Bu A şu an hızlanamaz. Niye? Sıfır. Toplamı sıfır arkadaşlar. Güzelmiş. O halde ne istiyor ona bakalım. Toplamı sıfır. F bir kuvvetini yok edersek artı x yönünde gidemez ki bu adam. Yani F bir yok edersek çapraz çupraz. Bir dakika. üçten iki çıktı. Şu, bu, A buraya doğru gidiyor. İyi de bu eksi x. Artı x yönünde hızlanmak için yanlış. iki. F dört kuvvetini yok edelim. F dört kuvveti gitti. E bu adam böyle pek artı x'e gidecek gibi durmuyor. Gitti. F bir kuvvetinin büyüklüğünü iki katına çıkartalım. Deniyorum. bir iki gitti arkadaşlar. Sildim. Tekrardan açtım. F birin büyüklüğünü iki katına çıkartıyorum. Şimdi iyi bakalım. F birin büyüklüğü iki katına çıktı. Bu. Şimdi üç köşe iki köşe. Bu. Buna bunun toplamı şu. Sola iki kare. Sağa dört kare. dörtten iki çıkarsak kaç kalır? iki. Ve hem de ne yönünde? Artı x yönünde. Demek ki üçüncü önerme doğru. Geçiyorum. Geldim, geldim. A, B, C vektörleri için. B ve C vektörleri A vektörünün bileşenleri olabilir mi? B'nin ucuna C koyunca A'yı verdiği için olur. C vektörünün iki bileşeni olabilir. C vektörü de başka iki, üç, beş, on tane vektörün toplamı neden olmasın? A vektörünün üç bileşeni olabilir arkadaşlar. İşte bir, iki, üç mesela. bir, iki, üç mesela. bir, iki, üç mesela gibi. Bunların her biri olabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ha, bu güzel bir şeye benziyor bak. Bunu yapamadınız değil mi? F kuvvetinin iki bileşeni D bir ve D iki doğrultularında olduğuna göre bu bileşenlerin büyüklükte, yani şöyle bir vektörle bu vektörü toplayacağım, bu çıkacak. Nasıl olacak acaba? Şimdi dikkat et. D bir noktasına doğru bir tane kuvvet var. Ben bunun ucuna D iki noktasını ekleyince F'i verecek. Şu açı kaç derece arkadaşlar? otuz altmış yedi. Bu açı altmış yedi derece. otuz yedi. O zaman bu açı kaç derece arkadaşlar? otuz. Şimdi seyret. Seyret. Büyük çiziyorum çünkü.
Şu açı otuz yedi, bu açı otuz. Şuraya bir dik çıktım. Geometri yapalım birazcık seninle. Şimdi dikkat etmeni istiyorum. otuzun karşısı x, hipotenüs kaç x olur? iki x. otuz yedinin karşısı x. Aa, otuz yedinin karşısı üç k. Hadi gel üç x yapalım bunu. O zaman bunu kaç x yapacağım? Söyle bakayım. altı x yapacağım çünkü otuzun karşısı hipotenüsün yarısı. otuz yedinin karşısı üç x'e. Burası kaç x yapar? dört x. Bu kaç x yapar? beş x. Burası üç x, altı x. Burası üç x'in kök üç katı yapar. Peki bize ne? D bir, D iki. D bir burası arkadaşlar. Gör burayı. D bir bu. D bir beş x. D iki de bu. O da altı x. Ne kadar tatlı çıktı değil mi? Cevap beş bölü altı. Demek ki üçün cevabı da beş bölü altıymış. Güzeldi bence. Eyvah eyvah. Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Özgün bir soru arkadaşlar. Bir saat üzerinde gösterilen vektörlerin büyüklükleri gösterildiği sayı kadardır. Ya bu kaçı gösteriyor? bir. O zaman bunun büyüklüğü bir. Bunun büyüklüğü iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. E bileşkeyi soruyor. Yuhanam yok. Ama çok tatlı bir şey. Niye ben mesela söyleyeyim sana, bak göstereceğim şimdi. Şu bir, şu yedi. Şuraya kaç kaldı? altı. Şu iki, şu sekiz. Kaç kaldı? altı. Şu üç, şu dokuz. Kaç kaldı? altı. Şu dört, şu on. Kaç kaldı? altı. Şu beş, şu on bir. Kaç kaldı? altı. Şu on iki, şu altı. Kaç kaldı? altı. Şimdi dikkat ettiniz mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane altı var. Bileşkesinin yönünden bahsetmiş arkadaşlar. Yani şunu görebilirsiniz tek hamlede. Aralarındaki açı eşit. elli, elli, elli diye gidiyorsa bak bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ve hepsi altı ise bileşke tam ortadan çıkar. Tam ortadan. Hiç işlem yapmadan şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bileşke bu. Yani saat dokuz buçuk. Gördünüz mü? Şunu da yapabilirdik. Hani büyüklüğünü falan sorsaydı eğer. Şimdi seyredin. Aralarındaki açı otuzar derece. Çünkü bir, bir e, üç yüz altmış derecelik bir çember nihayetinde. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi. Şu altı ile şu altı dokuz yönünde altı yapar. Çünkü aradaki açı yüz yirmi. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi. altı. Bunlar gitti. Hemen geliyorum. Şu altı ile otuz, altmış, doksan, yüz yirmi. Bu altı tam ortadan bir altı yapar. Yani dokuz yönünde bir on iki var.
on yönünde bir on iki var. Aradaki açı da otuz derece. İşte bunun toplamı bir şekilde bulunur. Ama orasında değiliz. on iki, on iki, otuz derece çünkü özel bir durum değil ama bulunabilir. Ama mesele yönünü sormuş. dokuz buçuktu. Tatlı, güzel bir soru olduğunu inanıyorum. Zevkle sordum. Zevkle işaretlemişsindir. Ya da zevkle öğrenmişsindir. Zevkli sorular çok burada arkadaşlar. Yani güzel. üç vektörün bileşkesinin büyüklüğü. O ne ya? on altı derece, yirmi bir derece, yetmiş dört derece. Piii, uçmuş adamlar. Arkadaşlar bunlar da yok yani. Kosinüs otuz yedi, sinüs elli üç falan var yani. Ne yapacağız burada ya? Ha, ne yapacağız biliyor musun? Bak seyret. Magic. S yok. Magic. Sihir. Büyü diyorlar böyle bak. Şu üç vektörü alsak saat yönüne etrafında on altı derece çevirsem yirmi buraya gelir mi arkadaşlar? yetmiş dört şu açı on altı. on buraya gelir mi arkadaşlar? yirmi bir on altı daha. Şu açı otuz yedi. yirmi de buraya gelir mi arkadaşlar? Gelirse arkadaşım bu yirmi ile bu yirmi. Bak bak bak. yirmi çarpı kos otuz yedi ne yapar? on altı. Bu kaç yapar? on iki. yirmi çarpı sin otuz yedi. yirmi sola, on iki sağa. Çek ondan sekiz. on, on altı. Kaç yapar arkadaşlar? altı. Açı kaç derece? doksan. Oo, altı, sekiz kaç yapacaktır? on. Vallahi. Soru numarası beş ama on numaralı soru oldu. Cevap on. Bence güzel oldu. Farklı bir bakış açısı kattığımızı düşünüyorum. Umarım sen de mutlu olmuşsundur. Anam gel buraya, nereye kaçıyorsun? İki kuvvetin bileşkesinin en büyük değeri yirmi Newton. Ne demek en büyük değer? İkisinin toplamı demek. En küçük değeri sıfır. Aa, en küçük değeri. Zıt yapacağım. sıfır olacak. O zaman eşit şiddette. E toplamı yirmi ise on olur abi bunlar. on. Açı altmış olursa ne olur? on, on, açı altmış olursa ne olacak? on kök yirmi beş olmayacak yani değil mi? Geçtim. Aynı doğrultuda olmayan, çok önemli, üç, beş, yedi birimlik üç vektörün toplamlarının alacağı en büyük tam sayı aynı doğrultuda olsaydı üç, beş, yedi cevap on beş olurdu. Aralarında demek ki bir açı var. Madem bir açı var, yani şöyle düşünün. yedi var. Şöyle bir beş olsun, en büyüklerini bulacağım. Şurada bir üç olsun. Bunların toplamı. E yedi, üç, beş, on beş olamayacağına göre on beşin bir altındaki en büyük sayı kaç olacaktır? on dört. En küçük tam sayı. Bakın şimdi dikkat edin. Normalde üç, beş, yediyi topladığınız zaman sıfır elde eder arkadaşlar.
Anlatabiliyor muyum? Ama üç, beş ve yedi bakalım nasıl olacak şimdi. Çünkü şunu yapıyorduk. En küçük ikisini alıyordunuz üç ile beşi. üç ile beş ne yapar en fazla? sekiz. En küçük kaç yapar? iki. Doğru mu? E, iki ile sekiz arasında her değeri alır. yediyi alabiliyordu. sıfır çakıp gidiyorduk. Zaten aslında mantık da oydu bak şimdi seyret. Hocam ben buna beş desem. Buna da üç desem. yediyi de buna çapraz koysam. beş ile üçün toplamı aradan yedi yapsa, yedi yediyi götürse ne elde edersiniz? sıfır elde edersiniz. Demek ki en küçük tam sayı sıfır olabiliyor arkadaşlar. Tamam. on dörde sıfır olacak. Burada sorun yok. Bu kadar. Ve son sorumuza doğru yelken açıyoruz arkadaşlar. on dörde sıfırı yakaladık. F bir dört Newton. Hemen gelip yanına yazalım. Madem dört Newton'sun kardeşim. Morla yazalım. Bir dakika. Silgi nereden geldin sen bakayım? dört. F iki F üç eşit iki kök iki. Anam anam gene bir şeyler var burada. iki kök iki. iki kök iki. Toplamını soruyor bize. Ah şu on beş olmayaydı. <laughs> on beş var, ne yapacağız ki? on beş var. Kosinüs on beşi biliyor musun? Yok, ben de bilmiyorum. Sinüs on beşi hiç bilmiyorum. Peki ne yaparsak? Ne yapalım? Hocam zaten sen düşünmüştün. Yani sen kendi adına diyorum, sen düşündün. Arkadaşlar buradan nasıl çıkacağımızı bilmiyorum ama yani şöyle bir şey desek. iki kök iki, iki kök iki e, buradan buradan iki kök iki, iki kök iki, iki kök ikinin kök iki katı kaç yapar? dört. Açı kaç derece olacak? kırk beş. Şu açı kaç derece? kırk beş burası, on beş burası. Aa, kırk beş, on beş daha altmış. Bu aradaki açı kaç derece o zaman? yüz yirmi. Yani bir dört Newton var, bir dört Newton var. Ve aradaki açı kaç derece? yüz yirmi. Ya dört dört kaç yapar? dört yapar. Demek ki cevabımız kaç olacakmış? dört olacakmış. Hadi bakalım bismillah dedik. Vektörler formülsüzün ilk konusu, ilk testi ve bunu burada bitirdik. seksen küsur tane soru çözümü yaptık. sekiz tane testimiz vardı arkadaşlar. Hesaplasak bile hesaplarız yani. altmış, yetmiş iki, yetmiş bir, sekiz daha işte yetmiş dokuz, seksen dört, seksen beş soru gibi soru. Bundan sonra ekstra bir şey görmeyeceksiniz. Ekstra bir zorluk yaşamayacaksınız. Hemen hemen tüm soru tiplerine değinildi. Fazlasıyla değinildi. Ve bundan sonra konuya mutlu bir şekilde, güzel bir şekilde geçiyoruz. Çünkü öğreniyoruz.